Şampiyonların Favori Hareketleri serisinin yeni konuğu otuz altı Türkiye, beş Avrupa ve beş Dünya şampiyonu olan rahmetli Şener Arslan'ın oğlu Evren Serhat Arslan. Serhat Arslan bin dokuz yüz seksen altı doğumludur. Aslen Kars Kağızmanlıdır. Çerkez'dir kendisi. Serhat Arslan'a gelecek hedefini sorduğum zaman bana çok komik bir video ile cevap verdi. O videoyu koyacağım buraya.
Hayatta idealiniz var mı?
İdealim yok. Televizyonun taksidi bitsin inşallah onu da alacağız.
Şaka bir kenara, Serhat Arslan gelecek hedefiyle alakalı şunları belirtti. İsteyip de yapamadığım, başaramadığım hiçbir şey kalmadı. Şükürler olsun. Çok zor ama çok zor turnuvalar kazandım. Olmayacak işler başardım ama Şener Arslan'ın tırnağı olamam diye belirtti. Şu an ortada mıyım? İyi miyim?
Şu an birazcık daha sağ olsan.
Hazır mıyız?
Ya benim sağ.
Kime görese?
Evet, güzel.
Şu an iyiyiz.
Evet.
Gayet güzel. Başlıyoruz mu? Hadi bakalım.
Gayet başladık.
Şampiyonların Favori Hareketleri serisinin yeni konuğu otuz altı Türkiye, beş Avrupa ve beş Dünya şampiyonu olan rahmetli Şener Arslan'ın oğlu Evren Serhat Arslan. Serhat Arslan kendisine mesaj attık. Çok sağ olsun bizi kırmadı. En favori hareketini gönderdi. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız ya da başka kimlerin favori hareketlerini yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, şimdiden belirteyim. Videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Set aralarında Serhat Arslan'dan bahsedeceğim. Ama önce favori hareketine geçelim. Bakalım neymiş favori hareketi. Sonrasında biz yapalım.
Herkese selamlar. İbrahim favori hareketimi sormuş. Dumbbell'la, barla içe büküş yapacağız. Favori hareketimden ziyade olmazsa olmaz hareketlerden biri bence. Yaklaşık beş altı santim çapında bar kullanacağız. Dumbbell kullanacağız sarılmış bir şekilde. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir eşek var. Bunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Kolumu koyduğum yer meyilli. Açılı. Bunun nedeni de içe büküş yaparken zirve noktaya geldiğimizde bükerken daha çok etki yapması, hareketi daha da zorlaştırması. İşin aslı bu. Burada dikkat etmemiz gereken şey, baş parmağı dışarıdan alacağız. Ağırlıklarımız sıkı olacak, oynamayacak. Hareketi daha da zorlaştırıyor. Şöyle gösterelim. Hareketi yaparken negatife düştüğümüz an geri preslemeye başlıyoruz. Aldık. Bileğim negatife düştü, geri presledim. Bileğim negatife düştü, geri presledim. Bir de karşıdan gösterelim.
Baş parmak alttan olacak şekilde aldık. Koyduk. Negatife düştük, presledik. Düştük, presledik. Vücudum hareket etmiyor, sadece bilekle. Düştük, presledik.
Rahmetli Şener Arslan bilek güreşine çok fazla Türkiye'de.
Abi.
Ne oldu?
Abi videoda kötü çıkıyor ya.
Ne oldu?
Allah Allah, şu bir seni silelim adamın ya.
Evet.
Şöyle bir şöyle bir
Evet. Tamam. <laughs> Tamam.
neredesin? Heh.
Tamam. Tamam, iyi mi? İyi mi? Tamam.
İyi. Bak bak.
Tamam. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Ne demiştik? Bilek güreşi açı maçıdır. Açıyı kaybeden maçı kaybeder demiştim. İlk zamanlardan beri beni takip eden arkadaşlar bilir ki ben genelde ağırlık çalışmasına açı olarak çalışması taraftarıyım. Yani harekette mesela biz biceps çalışıyorsak tamamen bicepsin çalışmasını isteriz. Hani gidip de dirseği oynatarak vesaire istemeyiz. Bunu önceki videolarda anlatmıştım. Burada da dumbbell'la içe büküşü Serhat Arslan kendine bir sistem kurmuş. Videoda görmüş olduğunuz gibi. Dumbbell'ı normal siz tutup sehpada böyle içe büktüğünüz zaman tamamen büktüğünüzde bir yük kalmıyor. Yani bilekte ve parmaklarda yük kalmıyor. O da onun yapmış olduğu sistemde biraz daha eğik açıda ve öyle içe büküyor ki tamamen hayada yük büktüğü zaman bile elinde parmaklarına kalsın diye. Bizde görmüş olduğunuz gibi öyle bir sistem yok ama biz de onu bu şekilde bir çözüm aradık. Ağırlıkları ayarladık eğik bir açıda. Burada hareketi yapacağız. Diyelim ki bu hareketi yapmak isteyen arkadaşlar var. Böyle bir sistem kuramadınız diyelim. Bir de birkaç set hareketi eğik bir açıda ben size göstereceğim. O şekilde de yapabilirsiniz. Serhat Arslan videoda görmüş olduğunuz gibi baş parmağı dışarıdan alıyor. Biz de o şekilde alıp çalışacağız. İsteyen baş parmağı içeriden de yapabilir ama tamamen size bağlı. Ben de baş parmağı dışarıdan alıp çalışacağım. Şampiyonların favori hareketi serisinde yaptığım sistem şudur. Tek bir hareket olduğu için set ve tekrar sayısı saymadan çıkabildiğim ağırlıklara çıkıp güzel bir hissiyatla ayrılmaya çalışırım. Bugün de o şekilde olacak. Bakalım kaç kilolara kadar çıkacağız. O zaman ilk sete başlayalım. Serhat Arslan bin dokuz yüz seksen altı doğumludur. Aslen Kars Kağızmanlıdır. Çerkez'dir kendisi. Nerelisin diye sorduğum zaman insanın doğduğu yer değil doyduğu yer demişler. Serhat Arslan da yıllardır Eskişehir'de yaşadığı için Eskişehirliyim diye belirtti. Kendisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda beden eğitimi öğretmenidir.
Evet Serhat Hocam. Bu hareketleri yaparak mı şampiyon oldunuz? Ben de yapsam ben de şampiyon olur muyum? Yorumlarda belirtin. Spor kariyeri küçük yaşlarda güreşle başlıyor. Daha sonrasında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bilek güreşine başlıyor. iki bin yirmi iki yılına kadar otuz altı kere Türkiye şampiyonluğu, beş kere Avrupa, beş kere dünya şampiyonluğu ve daha sayamadığımız ikincilikler, üçüncülükler elde ediyor. Yani kendisi de çoğunu unutmuşumdur dedi. En azından unutmadığı kadarıyla derecelerini belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar Serhat Arslan videoda diyor ki tutamak beş altı santim çapında olsun. Yani kalınlaşması lazım. Şu an dumbbell'ın çapı bayağı bir küçük. Yani bu çapta çalışılmayı istemiyor. Neden? Parmaklara ve büküşe güzel bir şekilde vursun diye. O yüzden bizde fat grip var. Fat grip'le biz bunu kalınlaştırıyoruz. Fakat fat grip'i olmayanlar nasıl yapacak? Bir havlu sarabilirsiniz dışına. Ya da bu denizde yüzmek için makarna dedikleri bir simit var. İsterseniz onu da yapabilirsiniz. Onun böyle bir kısmını böyle parça olarak kesip içini boşaltıp oradan da tutabilirsiniz. Önceden biz bunları yapıyorduk. O zaman fat grip yoktu elimizde.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Onu da yapabilirsiniz. En kötü bir havlu sarıp kalınlaştırabilirsiniz ki daha çok parmaklar ve bileğe yük binsin. O zaman sete geçelim.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılından iki bin yirmi iki yılına kadar Türkiye'yi güzel bir şekilde yarışmalarda temsil ediyor. iki bin yirmi iki yılında bilenler bilir Antalya'da yapılmıştı Dünya Şampiyonası. Son kez Dünya Şampiyonu olup jübilemi yaptım diye de belirtti. Daha sonrasında iki bin yirmi üç yılında Dünya Kombat Oyunlarına davet ediliyor. Orada da ülkemizi en güzel şekilde temsil ediyor. Sadece özel turnuvalarda yarıştığını belirtti. Arkadaşlar, Serhat Arslan sistem çok güzel. Evet ama mesela benim elimde yok. Ben de bu şekilde bench'te ağırlıkları ayarlayıp bu şekilde eğik açıyı yakalamaya çalıştım. Tamam ama mesela bu hareketi evde deneyecek ya da böyle bir sistem olmayan birisi nasıl yapabilir? Şunu da yapabilirsiniz. Bu da hiç yoktan daha iyidir. Normalde nasıl oluyor? Biz şu açıyı istemiyoruz bak. Bu büküşü istemiyoruz. Daha böyle eğik açı ne olması lazım? Biraz daha bu şekilde. Onu da vücudumla alacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ağırlığı alıp bir yere sırtınızı dayayacaksınız. Eğik açı bak. Şimdi tam böyle düz. Bu şu anda düz. Biz bunu istemiyoruz. Biraz daha kalkacaksınız. Evet. Tam şu anda aslında o eğik açıda. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Rahmetli Şener Arslan bilek güreşine çok fazla önem vermiş. Fakat kendisini geçtiğimiz yıllarda kaybettik. Hatta iki bin yirmi iki Türkiye Şampiyonası Şener Arslan adına düzenlenmişti. Yarışan arkadaşlar bilir. Zaten Serhat Arslan'la da görüştüğümüz zaman kendisi de belirtti. Türkiye'de bilek güreşi bu noktaya geldiyse babam sayesinde, yani Şener Arslan sayesinde diye de belirtti. Kaan'ın kulaklık. <laughs> Evet, hazır mısın?
Ne abi?
Bir şey demeyelim, harekete girelim. Menajer olmak kolay değil. Oh. Evet, son set. Çünkü salonumuzda en fazla otuz beş kilogram dumbbell var. O yüzden biz de otuz beş kilogram ile sonlandıracağız. Bu arada bu hareketi deneyip yapacak olan arkadaşlar olursa Sail Lines Instagram hesabından beni de etiketlerlerse ben de hikayemi ekleyip paylaşırım. Bunu da söylemiş olalım. O zaman son sete girelim. Oh. Oh. Evet, Serhat Arslan'la ilgili şu görüşümü de belirtmek istiyorum. Çoğu turnuvada ben kendisini gördüm. Maçlarını izledim canlı olarak. Fakat hiç böyle birebir de bir sohbetimiz olmamıştı. Gerçekten kendisi çok samimi ve yardımsever birisi. Sosyal medya üzerinden iletişime geçtim. Ricamı belirttim. Kendisinin favori hareketi videosunu yapmamı istedim. Sağ olsun beni kırmadı. Gerçekten sıcakkanlı ve sevecen birisi. Rica ettim. En kısa zamanda hem videosunu gönderdi hem de bu videoyu çekmeme vesile oldu.
Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Bu ülke için çok fazla emek vermiş. Gerçekten çok fazla yarışmalarda yarışıp ülkemizi en güzel şekilde temsil etmiştir. Bilakis özel turnuvalarda da aynı şekilde ülkemizi en iyi şekilde temsil etmiştir. Umarım dilediği ne varsa gönlünce olur. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Evet, heyecan var mı?
Ne heyecan? Bu kanalda artık orijinalleştik falan diyor. Ömer Usta Ömer'le V S attık daha, ne heyecan. Evet arkadaşlar, şimdi şampiyon Serhat Arslan'ın mükemmel hareketini deneyeceğiz. Sail Lines dedi bileği çok vuruyor, çok ağrıdı dedi antrenman sonrası. Şimdi ben deneyeceğim. Bakalım neler olacak.
Kardeşim hareketi yanlış yapıyor.
Ne? Kamera arkasından Sail Lines ne diyor? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar hareket mükemmel, herkese yapılmasını öneririm.
Abone olup like atıp, like YouTube'a abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu tarz daha fazla video istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oh, Sail Lines'tan selamlar.
Serhat Arslan'a gelecek hedefini sorduğum zaman bana çok komik bir video ile cevap verdi. O videoyu koyacağım buraya.
Hayatta idealiniz var mı?
İdealim yok, televizyonun taksidi bitsin inşallah onu da alacağız.
Şaka bir kenara, Serhat Arslan gelecek hedefiyle alakalı şunları belirtti. İsteyip de yapamadığım, başaramadığım hiçbir şey kalmadı. Şükürler olsun. Çok zor ama çok zor turnuvalar kazandım. Olmayacak işler başardım ama Şener Arslan'ın tırnağı olamam diye belirtti.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are